Hepinize iyi akşamlar. Şimdi Fen Bilgisi Öğretmenliği alan eğitiminde bayağı bir ilerlemiştik. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi şunları bir açalım. Evet, şimdi kavram yanılgıları. Şimdi kavram yanılgılarında bayağı önemli şeyler var. Konuşalım şunları. Şimdi bir kere fizikten başlayalım. Şimdi size üç defa aynı soruyu sordular. İnanın aynı soru. Fakat senaryoyu değiştirdiler. Onu bir anlatmam lazım. Dördüncüye de sorabilirler. Fencilerin beylik sorusu. Şimdi hikaye şu. Şuradan başlayalım şunu tartışmaya. Şurada bir insan var. Şurası yer, dünya. Elinde bir taşı havaya atıyor. Sonra tekrar tutuyor. Elinden çıkıyor ve havada geçen süre şurası. Ee, sonuçta bir elime bakın kameradan. Şöyle havaya yavaşça atıyor. Sonra tekrar tutuyor. Bu sürede yani taş havadayken havadayken bir yer çekimi kuvveti, iki bu kişinin itme kuvveti, üç sürtünme kuvveti kavramlarından hangileri taşın üstüne etki eder diye soruyor. Bunu evirip çevirip değişik değişik sordular. Şimdi tekrar şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Hani elimdeyken değil, elimden çıktı. Mesela sıfırıncı saniyede elimdeydi, birinci saniyede elimden çıktı. Elimden çıktıktan sonra taş havadayken, burası çok önemli. Taş havadayken yer çekimi kuvveti, kişinin bu kişinin itme kuvveti, sürtünme kuvvetinden hangileri taşın üzerine etki eder? Hadi çabucak söyleyin veya ya mikrofondan söyleyin ya şeyden söyleyin, chatten söyleyin. Üzerine tartışalım. Yanlış söylemesi çok normal çünkü herkes yanlış biliyor bunu. Zaten bunu düzeltmek için tartışıyoruz bu konuyu.
Bence hepsi.
Kim konuşuyor?
Kübra konuşuyor hocam.
Bir daha isminizi söyleyin, özür dilerim.
Kübra.
Ha, Kübra buyur hocam.
Ben ben şey diyorum bir iki üç.
bir, iki, üç.
Ben bir diyorum.
Sadece yorum yapıyorum.
Tamam. Tamam. Birisi bir, iki, üç dedi. Birisi başka bir arkadaşımızın sesi geldi. Sadece bir dedi. Başka cevap var mı? Yok. Tamam. Şimdi bunun doğru cevabı bir vardır, iki yoktur, üç de vardır. Cevap bir, üçtür. Ve şu anda sizi avladığı gibi bu sorunun üç defa bu sorudan Ayrı ayrı senaryolara insanları avladılar. Şimdi bu nedir? Şimdi bir şey soracağım size, anlatayım. Bir kere yer çekimi kuvveti G, gravitational force dedikleri dokuz nokta sekiz her zaman etki eder. Orada bir sıkıntı yok. Zaten cevaplara baktığımızda sizin verdiğiniz cevaplarda da üç, bir var her zaman. Orada bir sıkıntı yok. Sürtünme kuvveti de çok önemli değil. Sürtünme kuvveti vardır. Havanın sürtünme kuvveti vardır. Bazı sorularda parantez içinde der ki e, sürtünme kuvvetini dikkate almazsak der. Bu soruda sürtünme kuvveti dikkate alınmadı, şey, sürtünme kuvvetini dikkate almayın demediğine göre sürtünme kuvveti vardır. Orada da bir sıkıntı yok. Asıl sorun ikide. Şimdi ben şuradayım. Burası da buz pisti olsun. Ben kuru alandayım şöyle. Toprak olsun şurası. Önümde de e, buz pisti var. Şurada bir sandık var ya da bir nesne var. Ben bunu F kuvvetiyle ittim. Ben gitmiyorum peşinden. İttim, şuraya geldi. Şuraya geldiğinde bu hala gidiyor. Peki ben şurasıyla şurası arasında bir metre fark var. Elimden çıkmış. Yani ben temas etmiyorum şu anda. Ben temas etmediğim anda şunun üzerine F kuvveti, kuvvet uyguluyor muyum, uygulamıyorum muyum? Söyleyin.
Temas etmediğimiz için bizim bir kuvvetimiz, itme kuvvetimiz olmuyor.
Bitti. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Çok mantıklı bir şey aslında. Ya benim elimden taş çıktığında ben ona temas etmiyorum ki. Peki insanlar neyi karıştırıyor burada? Şunu karıştırıyorlar. Kuvvet başka bir şeydir. A, acceleration, ivme başka bir şeydir. Hız. Hızı neyle gösteriyorsunuz fizikte?
V olarak.
D mi? Tamam. Ee, V mi?
Yok hocam, V.
Tamam.
Evet.
Ha. Ya ben e, çok oldu liseyi bitireli. E, biz ivmeyi A ile gösteriyorduk. Doğru, biz de V ile gösteriyorduk hızı. Doğru söylüyorsunuz. Şöyle vektörel. Bu da hız olsun. Burada şunu bilmek lazım. Şuradaki, şu andaki nesnenin hızı vardır ama üzerinde kuvvet uygulanmıyordur. Kuvvet ne zaman uygulandı? Kuvvet şurada uygulandı. O itme anından sonra kuvvet yok. Ve dolayısıyla kişinin itme kuvveti şu soruda da yoktur. Kafanıza yattı mı yatmadı mı?
Yattı.
Anlaşıldı hocam.
Tamam. Bunu cebe koyduk. Şimdi bir espri daha var burada. Galileo sonrasında da Newton'un bazı dinamik hareket ilkeleri vardır. Bu hareket ilkelerinde Galileo bunları söylemiştir. Sonra Newton daha sistematize, matematiksel hale getirmiştir. Burada birinci ilke şudur. Şimdi şurada ben bir cismi F kuvvetiyle itersem, bırakırsam ve burası sürtünmesiz, sürtünme sıfır bir zeminse, zeminse ben de bunu F kuvvetiyle ittiysem bu cisim burada durur mu? Sonsuza kadar devam eder mi hızı? Yoksa artan ivmeyle mi, azalan ivmeyle mi hareket eder? Ne biliyorsunuz? Ne dersiniz?
Durmaz sürtünme olmadığı için herhalde.
Aferin. Aferin. Durmaz, sonsuza kadar sabit hızla ve <coughs> yoluna devam eder. Peki ikinci durum. Ben bunu, <coughs> ben bu cismi peşinden, aslında güzel olmuş böyle çizdiğimiz, peşinden giderek devamlı, yine peşinden gidiyorum ben bunun ve devamlı üzerine F kuvveti uyguluyorum. Sabit F kuvveti uygularsam ne olur diye soruyorum. Burada F eşittir M A'dan F sabitse ivme de sabittir mantığıyla sabit kuvvet uygulananlar sabit ivme oluşur. Peki ivme sabit olur da hız nasıl olur? Hız artan, yani ivmeli hız olur. Tabii bu durumda yine sürtünme sıfır durumuyla ilişkilidir. Üçüncü durum, ben bir cismi F peşinden gidiyorum cismin iki F, tabii burası yine sürtünmesiz, sonra üç F, sonra dört F kuvvetiyle artan kuvvet ile itersem ne olur diye soruyorum. F eşittir M A diyorum. F birdi, iki idi, üçtü. M kütle aynı olacağına göre A bir, iki, üç olur. Yani artan kuvvet artan ivme oluşturur. Peki bu nasıl hareket eder? Ee, sabit artış değil, katlanarak artış hızında devam eder. İşte bu ilişki fen alan eğitimi kavram yanılgılarında hem de fen bilgisi sorularında, fen bilimleri fizik sorularında sorulan bir unsurdur. Şimdi şunu bilmek lazım.
Bu düşünceleri savunan ve ortaya koyan Galileo, daha sonrasında da Newton'dur. Devamında Newton'dur. Fakat Aristoteles döneminde Orta Çağ, yani Aristoteles Orta Çağ'da değil tabii. Aristoteles e, milattan önce beş yüzler falan. üç yüz elliymiş pardon. Ondan sonra sonra bu Aristoteles'in görüşleri Orta Çağ'da da devam ediyor. Fakat bunları değiştiren Galileo ve Newton oluyor mekanikle ilgili olarak. Ha burada işte mekanik ve dinamikte e, dört kez soruldu demişim. Ondan sonra ikisi fende, ikisi fizikte sorulmuş. Ha bir başka unsur, bir başka şey. Bunu da konuşalım. Bunu da iki kez sordular. Yine dinamikle ve mekanikle ilgili bir soru. Diyor ki soru, bir araba A noktasından yola çıktı. doksan kilometre sabit hızla iki saat yol aldı. Sonra döndü. seksen kilometre bölü saat sabit hızla A noktasına geri geldi. Bu yolculukta arabanın ortalama hızı nedir diyor. Bir seçenekte seksen diyor. Bir seçenekte seksen beş diyor. Bir seçenekte doksan diyor. Bir seçenekte de sıfır diyor. Böyle soru sordular. Ne dersiniz? Ne yaptınız? Elinize kağıt kalem alıp hesap kitap mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ben yapıyordum valla.
Yapma yapma. Yapma. <laughs> Yapma. Soruyu bir daha oku.
Sıfır mı hocam?
Hesap kitap yapma, soruyu bir daha oku. Birisi bir şey söyledi.
Tamam.
Buyurun.
Sıfır mı hocam cevabımız?
Heh, bak bak. Eline kağıt kalem almayan kafa daha iyi çalışıyor eline kağıt kalem almayınca. Aferin. Kim konuşuyor sıfır diye?
Ben Nesibe hocam.
Neyse be, aferin kız. Bunun doğru cevabı C sıfırdır. Neden anlatalım. Şimdi Nesibe, hızın tanımını söyle bana. Tamam, başkası söylesin.
Birim zamanda alınan yol muydu?
Aa, değil.
Ay pardon pardon.
Birim zamandaki yer değiştirmedir.
Karıştırdım.
Doğru mu?
Ha, evet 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 evet.
Heh, değiştirmedir. Şimdi bir şey soracağım. Bu arabanın, bu arabanın işte bir saat gitti, iki saat gitti falan. Toplam yer değiştirmesi A noktasına geldiğine göre nedir toplam yer değiştirmesi? Sıfırdır. O zaman hızı nedir?
Evet.
Sıfırdır. Soru bitti. İşte bu da kavram yanılgılarında soruluyor. Şimdi bu soruyu değiştirdim. Bu arabanın Ortalama hızı değil, sürati nedir dese cevabınız ne olur Nesibe, ne dersin?
seksen beş mi o zaman?
Tabii tabii. Buradan doksanla gidiyor. Aynı yolu seksenle dönüyor. Ortalamasını alacağız. doksan, seksen, seksen beş. Sürat derse de cevabımız seksen beş olacak. İşte bu bir kavram yanılgısıdır ve şöyle özetleyelim. Hız vektöreldir. Sürat skalerdir. Şimdi bunu bilmek lazım. Peki bunu bilince ne olacak? Ha, bunu anlamlandıralım, ezberlemeyelim. Şimdi ben buradan A noktasından yola çıktım. Gittim, gittim, gittim. Buraya geldim. Geldim, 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 geldim. Buraya geldim. Şimdi vektörelse buradaki hız vektörüm, buradaki hız vektörüm, buradaki hız vektörüm, buradaki hız vektörüm, buradaki hız vektörüm. Bunları topluyorum, ortalaması alacağım. Buradaki hız vektörüm, buradaki hız vektörüm, buradaki hız vektörüm, buradaki hız vektörüm. Bunlar birbirini götürünce sıfır eder. Yani ben yer değiştirmiyorsam, dönüp dolanıyorsam hızım sıfırdır. Bir başka örnek. Benim lisede hocam anlatmıştı bunu. Çok hoşuma gitmişti. Ne kadar kötü çizim ya. Ellerinden öperim. Hala sağ hocam Mehmet Özuslu. Ondan sonra pardon okulda değil dershanede anlatmıştı galiba. Ee, hala daha görürüm kendisini. Demişti ki bak oğlum dedi. Şuradaki hızı bu. Buradaki hızı bu. Buradaki hızı bu. Hız vektöreldir. Buradaki hızı bu. Güzel çizemedik. Buradaki hızı bu. Buradaki hızı bu. Buradaki hızı bu. Buradaki hızı bu. Yani ben göstermek için ucunu gösteriyorum size. Buradaki hızı bu. Tabii ki öyle değil de hani göstermek için gösteriyorum. Bu vektörleri topladın mı? Şunları şöyle topladın mı? Bunlar birbirlerini götürüyorlar. Nasıl birbirlerini götürüyorlar? Şöyle birbirlerini götürüyorlar. Mesela şu bunu götürüyor. Şu bunu götürüyor. Şu bunu götürüyor. Bu bunu götürüyor gibi. Vektörel hızlar birbirini götürünce ortalama ortalama hızda hızda sıfır oluyor. Güzel bir anlatım değil mi? Ne dersiniz?
Evet hocam, güzel.
Vallahi benim hocam böyle anlattıydı. Bana lise yıllarında. Hala kulaklarımda, gözümün önünde. Çok da mantıklı bir şey. Ama şuradan çıkan cisim aynı noktaya dönüp geldi. Sürati var mı derse böyle düşünebilir miyiz? Bu hız için sıfırdır. Ama sürat yönsüzdür. Tabii ki bunun ortalama bir, bir sürati vardır. Mesela buradan doksan, doksan, doksan hesaplarız onu işte. İşte bir sürati var. Atıyorum doksan kilometre bölü saat deriz falan.
Evet, bundan da bahsettik. Ha, bir başka kavram yanılgısı. Momentum vektöreldir. E, momentum nedir? Mesela şu tür soruları çok görmüşsünüzdür. Bir parça patlıyor. E, şu hız ve kütlesi parçalandıktan sonra şu yöne gidiyor. Bir tanesi şu yöne gidiyor. Bu kütle nereye gider falan. Bu kütle korunumu sorularıdır. Kütle e, nesnenin, e, özür dilerim, momentum e, nesnenin e, kütlesiyle hızının çarpımına eşittir. Ve patlamalarda momentum korunur. Ama sadece patlamalarda değil, çarpışmalarda da, bunun haricinde başka türlü olaylarda da, mesela insanın buz üstünde yürümesinde falan da momentum korunumu söz konusudur. Şimdi bir şey soracağım size bununla ilgili. Bir soru yazmıştık, böyle bir soru. Çok da güzel bir soru. Bir voleybolcu var. Bu voleybolcu bayağı da böyle iri yapılı olsun. Tığ gibi oldu. bir doksan boyunda olsun. Böyle elini kaldırıyor. Topa vuruyor. Top gidiyor. Ee, topun kütlesi bu. Ondan sonra e, adam da yüz kilo olsun. Top da sıfır nokta beş kilo olsun. Şimdi bu adam topa vurduğunda bu bir hızla ilerleyecek. Adam da geri tepme yapacak. Şimdi sorum şu. Burada e, toplam da toplamda sürtünme kuvveti hesap edilmezse, ihmal edilirse momentum korunur mu, korunmaz mı? Ya da şöyle sorayım. Bir voleybolcunun topa sıçrayıp vurması, topun gitmesi ve kendisinin geri tepmesine momentum korunumu söz konusu mudur?
Korunur bence hocam.
Kesinlikle. Mesela kütleleri oranında bu daha yüksek hızla ivmelenir. Bu daha düşük hızla ivmelenir. Bunun vektörüyle bunun vektörünü toplarsan sıfır olur. Momentum korunumu da bununla alakalıdır. Şimdi bununla ilgili bir soru. Bir sinek araba camına çarpıyor araba giderken. Sinek ölüyor. Araba camı da kırılmıyor. Soru şu. Bu çarpışmada sineğe uygulanan F kuvveti ve arabaya uygulanan F kuvvetinden hangisi daha büyüktür? A. Sinek F büyüktür araba F.
B. Sinek F küçüktür araba F. C. Sinek F eşittir araba F. Güzel soru. Ses gelmedi.
C mi hocam?
Kesinlikle C'dir. Kuvvet aynı oldu.
C bence de hocam.
Evet, kuvvet aynıdır. Çünkü çarpışma aynı çarpışmadır. Peki kuvvet aynı olduğu halde niye sinek ölüyor da araba camı kırılmıyor? Çünkü kütlelerin bundan etkilenmesi farklı olmuştur. Burada momentumla ilgili bir sorun söz konusudur. Yani düşünün, dev gibi bir insanla küçük bir çocuk çarpışsa dev gibi insanın bir şey olmaz. Çünkü kütlesi büyüktür. Ee, ama küçük insan zarar görebilir. Güzel. Evet, biraz daha devam edelim. Momentumu söyledik. Ha, optik. Ya vallahi şimdi benim biraz önce sınıfçılarla bir şey konuştuk. Ya çocuklara kızmıyorum da üzülüyorum. Üzülüyorum. Vallahi bir kavram yanılgıları konuştuk sınıfçılarla fende. Şimdi onu konuşmak istiyorum. Nereden bu? Ha, şuradan. Ya fen eğitimleri zayıf geçmiş. Ee, biraz tırmalayacaklar orada. Yapılacak bir şey yok. Efendim, şunu konuştuk sınıfçılarla. Söyleyin bakayım. Ay bir doğal ışık kaynağıdır. Lafı.
Yanlış.
Kaynağıdır. Lafı. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış hocam.
Yanlış.
Yanlış. Neden? Ay ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışığı yansıtır değil mi?
Evet.
Evet.
Ha. İşte sınıfçılara sordum. Doğal ışık kaynağıdır dedi birkaç tanesi. Onu diyorum üzüldüm falan diye. E bunu bilmeleri lazım. Tabii çocuklara kızmıyorum. E, ama bu fen eğitiminde bunlar anlatılması lazım yani. Ondan sonra bir şey daha konuştuk. İki, e, ay e, dolanma hareketini dolanma hareketini saat yönünün tersine yapar. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış mı?
Ay dönme hareketinin saat yönünün tersine yapar. Söyleyelim. Bu da doğrudur. Bu da doğrudur. Dört, dünya dönme hareketini saat yönünün tersine yapar. Doğrudur. Beş, dünya dolanma hareketini saat yönünün tersine yapar. Bu da doğrudur. O iyiymiş ha, hepsi aynı. Altı, güneş kendi ekseninde döner.
Saat yönünün tersine döner ifadesi de doğrudur. Oo, çok güzel. Ay, dünya, güneş hem dönme hem dolanma hareketleri e, hepsi aynı tiptir. Hepsi saat yönünün tersinedir. Güzel. Efendim, itiraz olan var mı burada?
Hocam dönme ile dolanma hareketi aynı şey değil mi ki?
Kız bunlar beşinci sınıf kazanımlarında var. altıda var.
Kendi etrafında dönmeyle alakalı bir şey değil mi?
Ha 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 ha. Ya bak şimdi.
Dolanma başka bir şeyin etrafı.
Tabii tabii. Bak şimdi. Biz aynı şey değil bunlar. Biz dünya olarak kendi eksenimiz etrafında dönüyoruz. Mesela ben seni tuttum, kafandan tuttum, olduğu yerde çeviriyorum. Bu dönme mi dolanma mı? Dönme. Ama dünyanın güneş etrafında dönmesine de dolanma hareketi diyoruz. Şöyle tekrar söyleyeyim. Ayın da dünyanın da hem dönme hem dolanma hareketi vardır. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönme, bir de güneş etrafında e, dolanma hareketi vardır. Ayın da benzer şekilde ay kendi ekseni etrafında döner, dünya etrafında dolanır, bir de güneş etrafında dünya ile beraber dolanır. Güneşin ise sadece dönme hareketi vardır. Bu dönme hareketi de kendi ekseni etrafındadır. Ha şu söylenilebilir. Güneş de büyük e, Samanyolu'nun bir parçasıdır. Samanyolu'nun bir parçası olarak efendim başka bir şeyin etrafında bir gökadada dolanıyor olabilir. Bu çok teknik başka bir şeydir. Yani bu ortaokul konularına girilecek bir şey değil bu. İkna olduk mu? Anlaştık mı? Gençler.
Evet hocam.
Tamam.
Evet hocam.
Tamam. Efendime söyleyeyim başka bir şey. Sınıfçılara şunu sordum. Size de soruyorum. Ki aynı şey size de çıkabilir. Bu doğru mu yanlış mı? Görme gözden ışığın çıkarak nesneye çarpması ile oluşur. Bu doğru mu yanlış mı? Yani diyor ki bak, ha, bakın şimdi bak benim gözümden ışık çıkıyormuş, tamam mı?
Yanlış.
Işık çıkıyormuş, sana geliyormuş, ben de görüyormuşum. Bu doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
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 Peki bunun doğrusu nedir? Doğrusu şudur. Bizim gözümüzden ışık falan çıkmaz. Biz uzaylı falan değiliz. Ne olur? Ee, doğal veya yapay ışık kaynağından. Örneğin gündüz güneşten, gece ampulden gelen ışık nesneye çarpar. Mesela bir kaleme çarpar. Biz de kalemi görürüz. Orada olan olay ışık kaynağından gelen ışık hüzmesinin nesneye çarpması, nesneden de bize yansımasıdır. Peki bu yansıma sırasında, görme olayı sırasında ve kalemi görme olayı sırasında yaşanan iş yansımadır. Ben söylüyorum bunu, sormuyorum.
Peki kalemi görme olayında, pardon özür dilerim, kalemi mavi olsun bu kalem, mavi renk olarak görme olayı ışık olaylarından A. Soğurma, B. Kırılma, C. E, girişim. Hadi madem soru yazdık tam yazalım. E'de de D'de de saçılma. Işığın değişik olayları vardır. Mesela ışığın bir etkisi olayı yansımadır. Bir etkisi olayı soğurmadır. Bir tanesi kırılma, bir tanesi girişim, bir tanesi saçılma falandır. Başka şeyleri de vardır. Kamp tutma olayı falan da var. Onlar ayrı konular. Peki bu kalemi mavi görmemiz gerçekten de mavi kalem. Bunlardan hangisine dayanır?
Kırılma mı hocam?
Katılmıyorum. Başka fikri olan?
O zaman sormadır.
Tamam mı? Doğurma.
Maviyle birisi işaretledi tahtaya. Soğurmayı işaretlemek istedi galiba. Kimse o chatten yazsın bakayım, bir tanışalım. Ya da mikrofondan tanışalım. Ondan sonra soğurmadır. Şöyle söyleyelim, bir anlatayım şunu. Soğurma olayında mesela burada bir kalemimiz var. Şu da silgisi olsun şöyle tepesinde. Şu da şöyle kalemimiz olsun, mavi olsun. Diyelim ki buradan güneş geldi. Aa, güneşi böyle çizmeyelim. Güneşi sarı çizelim. Güneşten ışık geldi. Bu güneşten gelen ışığın içinde, ışık hüzmesinin içinde her renk vardır. Bu renklerden sarıyı içinde tutar. Kırmızıyı içinde tutar. Atıyorum moru içinde tutar. Tabii teknik detaylarını geçiyorum ben burada. Burada da ben varım ve bu ışık hüzmesinden sadece mavi bana yansır ve e, ben kalemi mavi görürüm. Tabii kalemi mavi görmekte mavi ışığın bana yansıması söz konusudur. Ama diğer renkler, bu kırmızıydı, sarıydı falan, kalemin içinde ne olur? Soğurulur. Toparlıyorum lafımı. Biz bir mavi kalem, kalem görürken ışığın dalga boylarından ve renklerinden, tabii orada lambda, dalga boyu falan filan çok e, karışık olaylar var. Ama çok basitçe ortaokul düzeyinde anlatıyorum. Çünkü size de ortaokul kazanımları lazım. Oradaki ışığın renklerinden e, mavi dışındaki hepsi tutulur, hapsedilir. Soğurulma denir buna. Bir tek maviyi yansıtır. Maviyi görürüz, diğerleri de soğurulmuş olur. Güzel. Bir kavram yanılgısı ya da konusu daha soralım. Aa, az vaktimiz kaldı. Arkadaşlar bir dakika kaldı. Bunu söylüyorum. Ee, on on beş dakika arası. Bazen on iki on üç dakika oluyor. Sonra kapanınca hemen gireceğiz. Tamam mı? Tamam deyin bakayım.
Tamam hocam.
Tamam.
Tamam hocam.
Bir, ışığın renkleri birleşimi ne renk oluşturur? İki, boya renkleri birleşimi ne renk oluşturur? Cevap veriyorum. Işığın renklerinin birleşimi aferin beyaz renk oluşturur. Boya renkleri ne renk oluşturur birleşimi?
Ya.
Aferin. Siyah rengi oluşturur. Peki söyleyin bakayım bu kaçıncı sınıf kazanımı? Ben de şimdi yanlış söylersem rezil olacağım.
Beşinci sınıf mı hocam?
Ben yedi. Efendim?
Beşinci sınıf olması lazım.
Yok, ben yedi diye hatırlıyorum. altı da olabilir. Bakmam lazım. Ben hem sordum ondan sonra da ulan dedim şimdi yanlış bilirsem <laughs> rezil olacağım. Ondan sonra bir baksanıza kazanımlara.